Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Birbirlerine çok yakışan muhteşem çiftin en güzel görüntülerini, en özel ve en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.